Fatek P L C eğitimine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Fatek P L C'lerde karşılaştırma komutu. Ee, karşılaştırma komutunun büyüktür fonksiyonunu ele alacağız. Yeni projemizi açıyoruz. Projemizi yazdık. İşte karşılaştırma şeklinde. P L C modelimizi ve serisini seçiyoruz. Fonksiyon tuşuna geliyoruz. Fonksiyon blokları, bloğunda <clears throat> eğer fonksiyon ismini biliyorsak, yani şu yandaki sayısını biliyorsak yüz yetmiş mi yüz seksen mi olduğunu direkt yazabiliriz. Eğer bilmiyorsak sınıf kategorisinin karşılaştırma grubundaki büyüktür, yani yüz yetmiş bir numaralı fonksiyonunu seçiyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken A ve B sayıları var. Bu A ve B sayıları birbiriyle karşılaştırıp A'ya göre bir çıkış veriyor bize. Yani şöyle şunları bir register yazarsak eğer, çıkışına da bir bobin ekleyip lamba yakar isek hemen yeni bir durum sayfası. Şimdi bakın, online olarak P L C'mize bağlanıyoruz. P L C'mizi çalıştırıyoruz. Şimdi bakın, R sıfır birinci sayımız, R bir ikinci sayımız. Büyüktür. Yani R bire, R sıfıra beş rakamını veriyoruz. Gördüğünüz gibi R sıfır R birden büyük olduğu için çıkışımız aktif oldu. Ancak <clears throat> bu büyüklük bozulduğu anda, yani R bire, yani ikinci sayımıza biz altı verdiğimizde çıkışımız aktif olmayacaktır. Bunun sebebi ise karşılaştırma komutu ilk birinci sayımıza göre bir karşılaştırma yapıyor. Yani bizim Alacağımız değer R sıfırdaki, yani S A'daki değere göre bir karşılaştırma yapıyor. Bu diğer komutlarda da böyle, eşittir, büyük, öteki küçüktür komutunda da böyle. Ee, programda kullanırken yani bu ikisi karşılaşıp aralarında büyük var, İşte birisi daha büyük, direkt çıkışı verelim değil. Sadece ilk sayı büyükse, ilk sayı ikinci sayıdan büyükse bu şekilde bir çıkış veriyor. Aksi takdirde çıkış vermiyor. İkinci sayımız altı. Yani altıdan büyük bir sayı verirsek birinci sayımıza çıkışımız aktif olacak. on yazalım. Gördüğünüz gibi çıkışımız burada aktif oldu. Fatek P L C'de büyüktür komutu, büyüktür fonksiyonunu kullanmak bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.